Közlenmiş kapya biber çorbasını mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. beş adet orta boy kapya biberi közlenmesi için fırına alıyorum. Közlenen kapyaları güzelce soğuduktan sonra soydum. Hemen şu içindeki suyunu kesinlikle ziyan etmiyorum ve bu şekilde bir bardağa alıyorum. İçini dışını güzelce temizledikten sonra doğruyorum. Bir adet soğanı küçük yemeklik doğruyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağını tencereye alıyorum. Soğanları iyice kavuruyorum. üç adet sarımsak kullanıyorum. Sonrasında tepeleme bir yemek kaşığı un ekliyorum ve unun kokusu tutuncaya dek kavuruyorum. Birkaç dakika kavurmak yeterli olacaktır. Bir yemek kaşığı dolu dolu salçayı ekliyorum. Salçanın çiğ kokusu gidene kadar güzelce kavuruyorum. beş su bardağı su ekliyorum. Biraz çırpıyorum. Merak etmeyin, topaklanma olmayacaktır. Hemen açılıyor. Kenara ayırmış olduğum biberlerin suyunu da ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Közlenmiş biberleri de ekliyorum ve karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Yarım saat kaynattıktan sonra ocağı kapatıyorum ve blenderdan iyice çekiyorum. Tekrar ocağı yakıyorum ve bir tatlı kaşığı tereyağını ekliyorum. Tereyağı iyice eriyip çorbayla özleşsin. Tereyağı iyice eridikten sonra üzerine bir su bardağı sütü ekliyorum. Sütünüzün kesilmemesi için oda sıcaklığında olması çok önemli. Harika, nefis bir çorba tarifi gerçekten. Şimdi bir taşım daha kaynadıktan sonra ocağı kapatacağım. Vermiş olduğum ölçülere uyarsanız gerçekten kıvamı, tadı, tuzu her şeyinde harika bir çorba tarifi. Daha sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone olup takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.